Kanada vermedi. Türkiye milli İHA'ları için milli elektrooptik keşif, gözetleme ve hedefleme sistemini üretti. ASELSAN'ın geliştirdiği CATS sistemi hem yurt içinde hem de yurt dışında kullanılmaya başlandı.
Şu anda iş gören, kullanılan bir ürün haline geldi. Satıldı. Kullanımda. Havada uçuyor. Dün bir tane daha teslim edildi. on üç oldu aslında. üç tane de ay sonuna kadar teslim edilecek. Bu ay sonunda on altı tane müşteriye teslim edilmiş ürün olacak.
Hali hazırda ihraç da edilerek büyük başarı yakalayan sistemden ilk etapta ayda altı adet üretilmesi hedefleniyor. İhtiyaç arttıkça üretimin de artırılması gündemde.
Yani ambargo böyle çok kötü bir şeymiş gibi de bazen şey yapılıyor ama ASELSAN'ın kuruluşu ambargo, bunu unutmayalım. CATS kamerası bunlardan bir tanesi olacak. İnanın peynir ekmek gibi satılan bir ürün olacak. Ben öyle olacağına inanıyorum.
ASELSAN Yönetim Kurulu Başkanı ve Genel Müdürü Haluk Görgün bu önemli açıklamaları gazetecilerle bir araya geldiği toplantıda yaptı. Bu yıl ihracatta beş yüz milyon dolarlık sözleşme imzalama hedefleri olduğunu söyledi. Milli İ F F yani dost düşman tanıma ve tanıtma sisteminin ihraç listesine girdiğini duyurdu.
Burada ben e, tabii e, Baykar'a e, teşekkür etmek istiyorum. O, oraya sattıkları sistemlerde ASELSAN'ın ürünlerini e, teklif ettiler e, ve kullanıcı da te, e, ASELSAN ürünlerini tercih etti. Bir e, I F F cevaplayıcı NATO ülkesine, bir Avrupa ülkesine ASELSAN tarafından e, ihraç edilir e, duruma geldi.
Haluk Görgün, yurt dışından tedarik edilen dört yüz alt sistemin daha yerlileştirildiğini belirtti. Hali hazırda ithal edilenler için de yerli alternatifleri hazır tutarak çalıştıklarını dile getirdi.